Almanya'nın Köln kentinde yaklaşık yüz yıldır faaliyet gösteren Ford fabrikasında, şirketin iki bin dokuz yüz kişilik işten çıkarma planına karşı bugün tarihi bir grev başladı. Ülkenin en büyük sendikalarından I G Metall, Ford'un on bir bin beş yüz çalışanının bulunduğu tesiste iki bin dokuz yüz pozisyonun ortadan kaldırılmasına karşı başlattığı protesto eyleminin çarşamba sabahı başlayıp perşembe sabahı gece vardiyasının sonuna kadar süreceğini duyurdu. Ford yönetimi, maliyetleri düşürmek amacıyla iki bin yirmi yedi yılı sonuna kadar iki bin dokuz yüz iş pozisyonunu ortadan kaldırmayı hedefliyor. Ancak I G Metall, bu planı sert bir şekilde eleştirerek şirketin Almanya'daki tarihi varlığını riske attığını ve bu yaklaşımın vizyonsuz olduğunu savunuyor. Sendika, çalışanlar için yüksek tazminatlar ve mali güvence içeren kapsamlı bir sosyal plan talep ediyor. Mart ve Nisan aylarında yapılan uyarı grevlerinin ardından, geçen hafta Ford çalışanları arasında yapılan oylamada I G Metall üyesi çalışanların yüzde doksan üç virgül beşi greve gitme kararı aldı. Bugün başlayan bu grev, fabrikanın tarihindeki ilk tam kapsamlı grev olarak kaydedilecek. Almanya'daki Ford Werke G m b H'nin karar alma yetkisi sınırlı olsa da, son sözü Amerika Birleşik Devletleri merkezli ana şirket söylüyor.